Yaz mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte üstü açık otomobil sezonu açıldı açılmasına ama Türkiye'de 0 kilometre, 4 veya 5 kişilik cabrio araç sayısı hem az hem de fiyatlar oldukça yüksek. Hal böyle olunca ikinci el imdadımıza yetişirken 90 bin liraya kadar çıkan bütçe ile iyi bir cabrio almak hala mümkün. Ancak ikinci elde cabrio otomobil alırken özellikle tavan mekanizmasının tam olarak çalışmasına ve aracın üstü kapalıyken de içeri su almamasına dikkat etmek önemli. Audi. İkinci elde az da olsa bulunan modellerden biri olan Audi A4 Cabrio, Türkiye pazarına 1.8'lik benzinli turbo motor ile sunulduğu için ikinci elde de 1.8 T ve Tiptronic şanzımanıyla karşımıza çıkıyor. Kumaş tavanlı A4 Cabrio 1.8T Tiptronic, geniş iç mekanı, sürüş özellikleri ve konforuyla öne çıkarken 2003 modeli 90 bin liradan başlıyor. BMW. Keyifli kullanımı, güvenlik ve konfor özelliklerini marka prestijiyle birleştiren 3 serisi Cabrio, motor, şanzıman ve donanım özellikleriyle ikinci elde en çok alternatif sunan model durumunda. 3 serisi Cabrio'nun E46 kasa kodlu 2004 modelleri, 90.000 TL'den başlarken aracın durumuna göre bu otomobiller 150.000 liraya ulaşabiliyor. Bir önceki nesil yani E36 Cabrio'ların 1994 modelleri 50.000 liradan başlarken her iki model de kumaş tavanlı. Chrysler. Amerikan ekolünü en iyi yansıtan modellerden biri olan Sebring Convertible, geniş konforlu iç mekanı ve büyük boyutlarıyla öne çıkıyor. Bu özelliklerine rağmen ikinci elde az sayıda da olsa bulunan Cabrio'lardan biri olan Sebring Convertible'ın 2002 modelleri 40.000 liradan başlıyor. Kumaş tavanlı bu otomobilin yerine bir sonraki Sebring Convertible'ı seçerseniz açılır kapanır sert tavanlı bu modelin fiyatı 60.000 lirayı geçiyor. Birinci nesil Sebring Convertible'ın 1996 modeli ise 35.000 liradan başlıyor. Citroen. Dikkat çekici tasarım özelliklerini günümüzde de koruyan C3 Pluriel, küçük sınıf HB görünümünden, açılabilen elektrikli kumaş tavanı sayesinde isterseniz Targa'ya, isterseniz de Cabrio'ya dönüşebiliyor. Bu sıra dışı model, ikinci elde de 1.4 manuel şanzımanla veya SensoDrive şanzımanlı 1.6'lik benzinli motor ile karşımıza çıkıyor. Bu otomobil ikinci elde 40.000 liradan başlayan fiyatlarla satılırken zamanında zengin bir donanım listesi sunduğu için 90.000 liraya kadar yükseliyor. Ford. İkinci elde sıra dışı bir cabrio almak isteyenlere hitap eden Fordmustang Cabrio'nun 1997 modeline, yani 4. neslinin makyajsızına 80.000 liradan başlayan fiyatlarıyla sahip olabilirsiniz. Bu araçların büyük bir kısmını Ford Otosan ithal etmişti. Klasikleşen model ismine rağmen büyük hacimli motorları yüksek yakıt tüketimi sunarken prestij ile ekonomi arasında kararsız kalabilirsiniz. Mercedes-Benz. Konforlu iç mekanı, sürüş güvenliği ve zengin donanım özellikleriyle clk Cabrio, zamanın en çok tercih edilen modellerinden biriydi. İkinci elde clk 200 Cabrio'ların 2000 modelleri 80.000 liradan başlıyor.
Kompresörlü motorlarda dahil olmak üzere clk 430'a kadar uzanan farklı ürünlere paralel olarak aracın fiyatı, yıl, motor ve donanım özelliklerine göre 120 bin liraya kadar çıkıyor. Bir sonraki nesil clk modelleri ise 90 bin lira barajını geçiyor. Her iki araçta da kumaş tavan var. Mini. Popüler ve sempatik Cabrio'lardan biri olan Cooper Cabrio, tasarımı, keyifli kullanımı ve pratikliği ile gençlerin favori modellerinden olmaya devam ediyor. İkinci elde ise Cooper Cabrio'ların 2005 modelleri 80 bin TL'den başlıyor. Biraz daha güçlü yani 170 HP'lik Cooper S Cabrio almak isterseniz bu sefer 90 bin TL'den başlayan rakamları gözden çıkartmalısınız. Opel. İkinci el Cabrio'larda karşımıza çıkan Astra Twin Top'un 2006 modeli, 34.000 TL'den başlıyor. Bu araçların çoğunda 1.6'lik benzinli motor bulunurken açılıp kapanabilen sert tavanıyla da kabrio keyfine ek olarak kap tarzı sunan modellerden biri. Bu otomobile bütçeniz yetmeyip bir nesil öncesini de tercih edebilirsiniz. Kumaş tavanlı bu araç, sert süspansiyonları ve ergonomik iç mekanıyla hatırlanırken 2001 modelleri, 25.000 TL'den başlıyor. Peugeot. Kumaş tavanlı 306'nın yerini alan, açılır kapanır sert tavanlı 307 cc, ilk kez 2003 yılında üretilmeye başlanırken, bu araca 1.6 ve 2.0'lik motor seçenekleriyle ikinci elde bol miktarda rastlayabiliyoruz. Kaliteli iç mekanı ve sürüş özellikleriyle öne çıkan ve çoğu otomatik şanzımanlı olan 307 cc'nin 2003 modelleri, 27.000 liradan yeni müşterilerini beklerken, 2007 yılından itibaren satışa sunulan 308 cc'ler ise 40.000 liradan başlıyor. İkinci elde az sayıda bulunan 308 cc'ler 50.000 lirayı geçiyor. Volkswagen. Sıra dışı tavan mekanizması, geniş iç mekanı, zengin donanım paketleri ve güvenlik özellikleriyle öne çıkan EOS, 2006 yılında satışa sunulduğu zaman farklı motor seçenekleriyle yer alırken bunların büyük kısmını ikinci ele de yansıtıyor. EOS'un 2007 modelleri 40.000 liradan başlıyor. Eğer EOS'un 1.4 TSI'ını tercih ederseniz bu aracın 2009 modeli 50.000 barajının üzerinde kalıyor.